Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Güzel bir üslü sayı sorusuyla karşınızdayım. Bu sefer günlük hayatta bir problemle bağladık soruyu. Günümüzdeki en büyük sorunlarımızdan biri biliyorsunuz su. Su tasarrufu önemli. O yüzden bu soruyu su tasarrufuyla birleştirdik. Diyor ki Konya nüfusu 2 milyon 560 bin kişiymiş. Bir kişinin günlük ortalama su tüketimi 100 litreymiş. Şimdi bir kampanya yapılıyor ve kampanyamız 320 gün. Bu kampanyada günlük tüketimin %20'sini tasarruf edecekmişiz. Tamam. Bir de sorunun içinde bize Apa Barajı'nı vermiş. Apa Barajı Konya'nın en büyük barajlarından bir tanesi ve ne yazık ki son yıllarda doluluk oranı çok azaldı. Ve bu da bizi üzüyor. Umarım yağışları alır ve tekrar eski günlerine kavuşur. Apa Barajı'nın tam doluluk kapasitesi 320 bin metreküpmüş. 1 metreküp 1000 litreymiş. Buna göre kampanya sonunda tasarruf edilen toplam su miktarı Apa Barajı'nın tam doluluk kapasitesinin kaç katıdır diye sormuş. Öncelikle şu sayıları bir düzenleyelim. 256 2 milyon 560 bin arkadaşlar şu şekilde yazdım. 256 çarpı 10 üzeri 4. 256 2'nin 8. kuvveti çarpı 10 üzeri 4. Şimdi bu kadar insan var. Ben günlük 100 litre tüketiyorsam %20'sini tasarruf edersem günlük 20 litre tasarruf ederim. Ve 320 gün boyunca bu işlem süreceği için toplam tasarruf miktarı budur arkadaşlar. Tamam. Burayı düzenleyelim bir. 320 çarpı 20. Şu iki sıfırı sildim. 100 olarak onu 10'un karesi olarak yazdım. Çarpı 10 üzeri 4 ve 2 üzeri 8 var. 32 ve 2'yi çarptım 64. O da 2'nin 6. kuvveti. Çarpma işleminde tabanlar aynı olduğu için üstleri topladınız. Üstleri topladınız. Bizim bu kadar litre su tasarrufumuz var. Yalnız bunu metreküpe çevirmem lazım. Çünkü Apa Barajı'nın tam doluluk kapasitesi metreküp cinsinden verilmiş. 1000 litre 1 metreküp olduğu için bunu 1000'e yani 10 üzeri 3'e böldüm. 2 üzeri 14'ü aynen yazdım. Tabanlar aynı olduğu için üstleri çıkarttım. 10 üzeri 3 metreküp. Şimdi bu APA'nın toplam kapasitesinin kaç katıdır diye soruyor. Şimdi kapasiteyi bulmak için arkadaşlar ne yapacaksınız? Bu arkadaş yani 2 üzeri 14 çarpı 10 üzeri 3'ü APA'nın kapasitesine böleceğiz. APA'nın kapasitesinde 32 çarpı 10 üzeri 4 yazdım. 32 2'nin 5. kuvveti. Bölmede tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. Bölmede tabanlar aynıysa üstler çıkarılır. 2 üzeri 9 arkadaşlar 512 çarpı 10 üzeri eksi 1. Bu şekilde bilimsel gösterim olur mu? Hayır. Buradaki sayının yani 10'un kuvvetinin önündeki sayının 1 ile 10 arasında olması gerekiyor. O yüzden virgülü 2 basamak sola kaydırdım. 5 tam %12 çarpı 10 üzeri arkadaşlar. 2 basamak sola kaydığım için 2 basamak artıracağım. Yani eksi 1'i 2 artırırsanız artı 1 olur. Yani benim bilimsel gösterimim 5 tam %12 çarpı 10 üzeri 1'miş. Yani burada tasarrufun önemini görün diye yazdım arkadaşlar. Umarım verimli bir soru olmuştur.